Süper Lig'de sezona Kocaelispor galibiyetiyle başlayan Trabzonspor'da Anthony Nwakaeme'nin sakatlığı can sıktı. otuz altı yaşındaki Nijeryalı sol kanadın sol uyluk arka adalesi ve tendonunda yırtık, kanama ve yaygın ödem tespit edilmiş, en az iki ay sahalardan uzak kalacağı ortaya çıkmıştı. Trabzonspor'da zaruri transfer harekatı, bu sürenin uzunluğunun Bordo Mavililerin planlarında değişikliğe yol açabileceği ve yeni oyuncu arayışı doğurabileceği belirtildi. Bu bağlamda Karadeniz ekibinin, transferi daha önce de gündeme gelen kanat oyuncusu Doğuhan Aral Şimşir için harekete geçtiği iddia edildi. Danimarka'nın Midtjylland ekibinde top koşturan yirmi üç yaşındaki oyuncunun da bu teklife sıcak baktığı ifade edildi. Kulübüyle iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi bulunan oyuncu her iki kanatta da görev yapıyor.